Baktım bir tane manyak türemiş. Kangal Hitpost mu Mitpost mu ne? Ruh hastası pezevenk. Benim eski TikTok'larımı falan atmış.
<laughs> Gördüm.
Şimdi onları bir burada Travis Scott basın açıklaması falan yapacağım. İnsanlar beni yanlış tanımasın diye. Bu ne?
<clears throat>
Kanka yani dakika bir gol bir amına koyayım ya. Kanka bu ne ya?
Annem, annem de yemiş.
İşte. Kanka bu pasta yayınının ee, ben daha iyi bir ekiple yapılması gerek. Ben pastayı iyi yapan bir adamım bu arada. Yapardım yani. Burada bozdular oğlum bize.
Doğru.
Sattılar abi. Pasta yapamadık adam akıllı ya.
Ben, ben ne güzel yemek yapıyorum, bir gün geleyim mi?
Yok.
Ha tamam.
Manyak manyak konuşma oğlum ya apokalipsler. Nerede lan bu adamın attığı bir...
Horozla kutluyor bayramınızı.
Bak bu adam bak bunu atmış tamam mı? iki milyon falan izlenmiş bu. Bunun makarasını anlamamış millet.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Oğlum. Bu olay Efe Uygaç denilen adamla zamanında E O F C'nin kavgası olayından dolayı yapıldı bu olay.
Pis.
Bilmezler oğlum bunları, bilmezler. O zaman iki bin izleniyorduk. Bilmezler tabi. Kavga vardı burada.
Abi yok yok. Eskiden de.
Dis olay...
Orospu çocuğu iPhone X'im var, Beats'im var, G beş otuz üçüm var, G dokuz, iPhone'a bak amına kodum, iPhone beş kullanıyorsun, fukara orospu
Ayıp. Ayıp etmiş.
Bir de attığı videolar izleniyor ha.
Ya izleniyordu harbiden. Oğlum ruh hastası şeyler atıyor ama çocuk. Yaptığına bak ya.
Hadi siktirin gidin buradan senin
Ben bunu gerçek zannettim oğlum ilk başta.
gideşlerini yesinler. Latte, N'Golo N'Golo, Kante, gülüşüm.
Bak şimdi bak bak yaptıklarına bak şimdi bak. Bak. Oğlum bu ne kanka? Bu ne amına koyayım kanka? Bu ne ya?
<laughs>
Oğlum Ebo, bunu Ebo gördü.
Ne güzel olmuş lan.
Ebo bunu kesin engeller amına koyayım gördüğü zaman.
Eray Can Özkenar,
Soru işareti atar.
Eray Can.
Hasta ya.
Eğlendim.
Amına koydu ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bakalım.
Hadi bakalım.
Evet ben buyum.
Tamam. Ben değilim. Ağustos sana gelecektir.
Hala bu şaka yapılıyor kanka.
Ben mülteciyim.
Sana iyi geldi bak ha.
Haziran bana geliyordu. Ah!
Ne oluyor ya?
Ağustos'uma.
Ah siktir.
Ben Riyad Muslim. Ben Riyad Muslim.
<laughs>
<laughs>
Aralık önemli. Eray Can Özkenar iki bin bir yılında Türkiye'de doğmuştur.
Keşke bu olsaydım ya.
Genç yaştan itibaren teknoloji ve oyun dünyasına duyduğu ilgi onun dijital dünyada kendine bir yer edinmesinin ilk adımı oldu. Bilgisayar oyunlarına olan tutkusu ve insanlara kurduğu samimi iletişim beceri sayesinde zamanla bu ilgiyi bir kariyere dönüştürmeye başardı. Eray ilk olarak iki bin on yedi yılında Twitch platformunda yayıncılığa başladı. Başlangıçta küçük bir kitleye hitap etse de enerjik tavırları, iştenliği ve özellikle oyunlardaki başarısı <laughs> dikkat çekti. Twitch'te Just Chatting içerikleriyle sohbet odaklı yayınlar yaparken G T A beş, C S G O, Valorant, Rust, Among Us gibi oyunları daha aktif içerikler öğretti. Bu sayede hem oyuncuların hem de o oyuncuların hem de güncelik zaman içinde topluluğu büyüdü. Sadık bir izleyici kitlesi oluştu. iki bin yirmi üç. Ya of, ne anlatıyorsun ya? Ancak iki bin yirmi beş yılı Eray'ı sadece başarıları değil aynı zamanda zorluklara dolu bir Haziran ayı.
Okuyorum bir de ya.
Devam edelim.
Bak.
O nereden geldi ya?
Her şeyde dökmeyin ortaya ya.
Her şeyimize dökmeyin ortaya ya. Dava açacağım ya. Allah Allah. Ayıptır, günahtır ya. İnsanın biraz özele kalması lazım değil mi Sayın Apokalipser?
Kanka sana katılıyorum ya. Var. Bunlar K V K K'dan şikayet edebilir bunlar.
Teşekkür ederim. K V K K abi bunlar direkt. Direkt K V K K ya.
Bak bunları da biliyorum ha. Bunları öğrendim ben.
A F K K.
K F K K aynen.
Bu ne abi?
Instagram sayfamızda maşallah. Mesela burada tostumuzu tandır ekmeğinden yapıyoruz. Ama tostta şöyle bir şey var.
Oğlum abinin ses harbi.
Çok iyi tost yapıyorum. Çok süper.
Sercan izlenmeler iyice artmaya başlasa ilk toplantı Eray mı?
<laughs>
Oğlum şuna hassas içerik falan atın bir dahakine beyler. Modlar. Çetin gözünün Eray mı? Satın alan adam.
Double it yirmi la ebe ama amına koyayım ne yirmi doları ya? otuz dolar olacak amına koyayım.
Ama abi söyleyeyim.
Manyak mısın ya?
Nasıl?
yirmi dolar ne ya?
Kanka yirmi dolar.
As.
Hayır.
Yok.
Ben sana ne dedim?
Tamam abi demedim.
Ben sana ne dedim?
Demedim abi demedim.
Ben sana ne dedim?
Tamam abi demedim. Demedim abi demedim.
Bak.
Tamam abi.
Aslan, sen aslan parçası değilsin.
Sen aslan parçası değilsin abi.
Sen kanarya parçasısın.
Sen kanarya parçasısın.
Sen aslan parçası değilsin.
Evet.
Sen aslan parçası değilsin.
Sen kanarya parçasısın.
Sen kanarya parçasısın.
Sen aslan parçası değilsin.
Sen aslan parçası değilsin.
Sen kanarya parçasısın.
Kanarya parçasısın.
Sen kanarya parçasısın.
Sen kanarya parçasısın.
Sen aslan, aslan parçası değilsin.
Sen aslan parçası değilsin.
<laughs> Diyor ki.
Sen kanarya parçasısın.
Baba bu konu var ya bir saat falan gitmiştir ya. Bu ne abi? Eray King'in bu oyunu oynaması konusu bir dünya savaşı geçen bir korku. <gasps> Ben bu oyunu biliyorum. İzledim ben bunu.
Ne bu?
Niye dedin?
Sercan denilen dallama oynamamış mıydı bunu?
Oynasaydın ya.
Ben onu izledim galiba. iki bin yirmi Steam yüzde otuz komisyon alıyor. Steam yüzde otuz komisyon alıyor.
<laughs>
Steam yüzde otuz komisyon alıyor.
Ya sen niye o milletvekiline döndün, tamam
Kim kesiyor?
Steam yüzde
Ya ilk oyunumuzda kalmasınlar ya.
beş farkı bulun. Ha, acil bana bir mod ulaşsın.
Desen yaz bana desene.
<laughs> Evet.
O acil. Evet.
<laughs> Evet.
Ne?
Say more life, meet the Grams.
Oğlum siz bana pay to win'ci diyorsun, Ayberk amına koydu oyunun ki.
Ayberk'in kredi kartı senden büyükmüş kanka.
Allah Allah.
Değil mi? Otoriten sarsılıyor.
Oğlum ben e ben şu an diploma olarak, e-okul foto şeyim olarak ben Neymar'ım arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nde ben Neymar'ım şu an. Bazı kurumlarda ben şu an Neymar'ım. Haberiniz olsun, ona göre ayağınızı denk alın. Arda'nın Eray'la korku oyunu mu? Ya Arda şey, Arda nerede kanka?
O bayağıdır gözükmüyor Arda.
Arda nerede? Ha, Kadir Fırat Demir.
Arda'yı kovdunuz mu siz abi?
Arda nerede harbi? Arda bir bir yazabilir mi abi?
Ee, Ar- Arda buralarda e, senin oyununla ilgili de çalışmaya başlamışlar.
Bir... Ya söyleyecek lan Arda senin. E oğlum hep çal Arda üç aydır hep çalışmaya başlıyor.
<laughs> Senin oyunla da ilgili çalışmaya başlamışlar.
Ben anlamadım ki ya.
Yok, e, askerden geldi ya
Sınavı da vardı bu çocuğun.
He. Macit nerede?
oyun yaptıkları çocuk.
Arda askere mi gitti?
Macit piçi chatte takılıyordu. Macit burada mı? Macit. Ama Macit artık yaşlanmış oğlum. Macit ben baktığım zaman göremiyorum artık Macit'i. Ma Yok bence Macit ya yazıyor da artık eskisi gibi o timing yakalayamıyor.
Abi ya da sana ilgisini mi azalttı?
Macit yaşlanmış.
Macit en son ne zaman gelmiş?
Dün buradaydı ya Macit.
Yarraydık. Bundan bir sene sonra falan büyük ihtimal Macit e, set postu. Ömer büyük ihtimalle bir hikaye bırakır. Ömer şeyi. Selim vardı bir ara. Nasıl unuttunuz ama Selim'i? Ya işte. Hayat böyledir arkadaşlar. Her zaman birinin yerini diğeri doldurur. İnsanlara hiçbir zaman ayrılık değil, alışkanlık koyar apokalipsler.
Kimse...
Bunu hiçbir zaman unutma. Bir şeyden ayrıldığın için üzülmezsin.
Aynen öyle. Kimse,
Alışkanlık haline geldiği için üzülürsün. Ya. Anladınız mı işte?
kimse vazgeçilmez değildir.
Abi ne boş yaptın ya. Niye yarrak Ebonivon söyleyince alkış atıyorsunuz amına koyayım? Bak ben bugün yayını ne diye açtım? Motivasyon konuşmacısı diye açtım. İstediğimi söylerim bu yayın.
Uyuşturucu bırakanlar o yüzden mi üzülüyor?
Sen malsın ya. Sen boş ver ya.
<laughs> Öl ya.
Sen niye yaşıyorsun ki amına koyayım? Bence yaşama ya. Ya ben senin yerinde olsam ben yaşamazdım ya.
Alış alışkanlık ya.
Açık söyleyeyim baba.
Yapma yapma.
Oğlum.
Çıkart benim üstümdekini. Al üniformamı buradan. Al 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 al. Pros.
Bizim klan ne durumda hacı? Abi şu kartı üç kupada al ya da dükkanın direkt evrimini aç, manyak bir kart.
Bizim sıradayız.
Harbi mi lan? Aa bana bu lazım.
Abi bu, bu kart oç kartı ya, ben ona oç diyorum.
E tamam bana lazım işte.
Ee, he işte biz bunu oynayanlara sadece küfürle hitap ediyoruz.
Tamam bana lazım, ben bunu alayım o zaman. Hayır. La oğlum Dying Light oynayacağız dedik bir işte. Bir o var. Onun haricinde hikayeli oyun mu var? Moruk. Yok ki. Yok abi ya. Allah Allah. Korkunçlu oyun önerisi. Öneri. Ben bu oyunu nerede gördüm oynayacağım yalanı sıkıp oynamamıştım. Oyunu, bu oyunu oradan hatırladım ha.
Eray bir tane korku oyunu vardı. Arkanı dönüyordun, kuklalar kovalıyordu. Onu oynadın mı? Önüne dönünce duruyordu.
Oynadım. Oynadım.
Tamam.
Sen oynadım yayında. Wrong Shot'ta T R pahalı denince Eray mı?
Ben oynamadım. Ben korkuyorum.
Hello. Hello.
<laughs> Globale, globale ulaşmaya çalışıyor.
Ne hellosu yarram T R'desin ama.
Bak adama ne diyor ya.
Ya ne biçim insanlarsınız? Ne biçim insanlar? Bunu yabancılar bile demiyor ya.
<laughs>
Çok normal değil mi amına?
Tüm sunucuları seçtim ya. Ne bilecektim Türk olduğunuzu?
Al işte abi. Para ben de böyle duygusalım da yansıtmıyorum işte.
Kızlar sizce hangisi? Ya kızların genel olarak aradığı erkek modeli Ayberk gibi oluyor
İki gibi.
İki ya.
bence. Bu biraz böyle şey gibi.
Bence iki ya, sempatik.
Ya mesela bu evlenecek bir adam değil mesela, anladınız mı? Eğlenmelik bir adam gibi.
Ayberk evlenecek adam mı?
Ayberk evlenecek bir adam yani, anladınız mı?
Tabii canım, zaten yeni nesil kızlar biraz göbekli erkek seviyor kastansa.
Evet, bir de o varmış. Bir de hafif göbekli olması kızlar için okey bence yani şu an. Ayberk de tam o.
Tabii canım.
Evet, Paris
Benim için de okey erkeklerde
Hafif.
ceketini siktir et, şundan çekiyorsun hemen seri mi?
ya.
O siktir.
Bir şey değil mi? Güzel bu arada.
Bu güzelmiş. Bu güzelmiş lan.
Fiyatı yakınlaştırsan yazıyor mu?
E, bu yeni mi?
Yazmıyor
Yeni sezon mu bu? Real Madrid'in iki bin yirmi beş.
Real Madrid mi?
He. Adidas.
Ne oldu lan? Ne ara oğlum sponsorluğa?
Aynı sezonun aynısı.
Kanka çok pahalı, almam.
Ben alırım.
Hemen sponsorluğa kaydı bak.
Ben malım, alırım ben. Gram umurumda değil. Ben alıyorum bunu. Oğlum güzelmiş lan bu arada harbi. Ama aynısı. Olsun, ben kapital düzene karşı olan bir adam değilim. Böyle şeyleri alıp ben girerim. Ben alırım aga.
Eren küsuratı kadar çözerim sana bunu. Yani beş bini vermezsin.
E nerede kanka bunun bu hırkası? Forma sahiptir. Ha bu mu?
Evet.
Bu değil gibi ya. Bu mu ya?
Bu bu. Ama şey o daha net duruyor, grisi daha.
Yok oğlum değil lan, değil. Mal. Ya bak yanları şey değil bunun. He öyleymiş, pardon. Stokta yalnızca bir adet mi kaldı?
Bir şey değil mi? Sipariş ver, bitmesin.
Hemen al.
Bitmesin.
Çabuk çabuk.
Kanka bir daha nereden alacaksın?
Abi yeter şimdi artık ya chat. Valorant'ta orada burada aldırıyordu. Şimdi amına koyayım artık mağazadan aldı şey oluyor ya. Alayım o zaman.
Bak, ama bir şey değil mi? Vallahi kötü değil. Bak pişman olacağım bir şey değil. Diyeceksin ki iyi ki de almışım.
Bir şey gösterdim mi? Ha, yok tamam.
Yok.
Aldık abi. Lan bir de Fenerbahçe forması alalım. Oğlum ne oldu? Adidas reklamı mı aldım ben amına koyayım ya? Reklam değildir. Aha gelmiş. Bu dün yoktu.
Çok pahalı ya. Çok pahalı ya.
Oğlum bu ne amına koyayım? Bir bundan aldım, diğerinden aldım. on beş bin oldu burası. Arka Erocan mı yazdırayım? Bunu da mı al?
Yine zararına yayın yapıyor bu adam bugün ya.
O zaman bunu da alayım, ayıp olmasın.
Al al.
Al al. Direkt üçünü, üçünü de al.
Eray, bunu, bunu,
Ya ananın amı ya.
bunu iki yapsana. İki yapsana bunu.
O zaman bir tane de Fenerlilere bana banaymış değil mi? Fenerli temsilen.
Baba oraya girersek şimdi Fenerbahçe Galatasaray.
İki, iki.
Geçen amına koyayım adam üçüncü ligde diyor ki abi diyor Fenerbahçe forması alıyor. Bize niye yok falan diyor yani. Orada çıkamıyoruz ondan sonra, anladın mı?
Ha, o da doğru.
Abi ben bunu sonra alırım ama o, onun bedeni oğlum onun bedeni bitmez değil mi ya? Biter mi?
Abi bir şey değil mi?
Biter biter.
Biter. Net biter.
Chat'te de gösterdin, kesin alacaklar bak.
Ben, ben alıyorum.
Alma alma dur ben alayım o zaman. Alma alma.
Sen sen ne kadar kolay <laughs> ne kadar kolay
Alıyorum. Sipariş veriyorum.
Bak kredi,
manipüle ediliyorsun ya sen.
Ben alırım oğlum. Ben ben
kredi çekiyorum ha.
Ben kapital düzene inanan bir insanım ben.
alıyorum. Ben alıyorum. Almayacağım. Al, bak almazsanız al, sonra uğraştırmayın beni şu an yayında ya.
Ha, kanka.
Alacağız bak abi, bak ben kartı giriyorum şu an.
Ben giriyorum. Gümüşhane Merkez.
Dur dur. Harbi alacağım mı?
Emirler Caddesi.
Oğlum dur sonra ben alayım ya.
Tamam. Tamam al lan hadi. Hadi saldım ya.
Tamam sonra sonra alacağım. Bana hatırlat işte geceye doğru geceyi tayfan alırız onu.
Gece kalmayacak o.
Gece bak gece kalmazsa harbi konuşmam sizle. Ya dur ya of shit ya.
Kalmaz bak ha. İyi düşün.
Aşkım Adidas'ta Real Madrid'in X-Large bir tane son tükenmek üzere olan şeyi var. Ürünü var. Chat alacakmış onu. Onu bana hızlı alır mısın? Tükenmek üzereymiş.
<laughs>
Ya bu chat kesin alacak ya.
<laughs>
Ya ağlıyorum değil mi burada? Lan nasıl stok yok diyor.
<laughs> De de.
Kanka bak yapmayın chat.
De almayacağım de.
Ya.
Dedik abi.
Kanka.
Adidas bana bana bunu göndermezsen seninle de konuşmam.
Dedik.
Bak benim sayem bak.
Adidas yüzde otuz.
Adidas.
Eray hadi at. Ev adresini at.
Sen mi aldın?
İşte at hadi at. Ulan var ya.
Sen mi aldın lan?
Hadi. Ulan var ya. Lan yine iyisin ya.
Sen stok kalmasın diye elli sekmeden sepete ekle mi yaptın Apo lan?
Kanka aldı arkadaşımızı da düşündük ya.
Oğlum bu ben sepete eklediğim için.
Eray,
He.
ben sana aldım. Ee, telefonuna gelen altı haneyi söylesene.
Abicim adam diyor ki ben aldım on K'ya verin diyor. İşte böyle piyasanın anası sikiliyor işte ya kanka al.
Ha.
beş bin lira günü iki kat oldu
Ben
Ara borçtan hocam bu ya.
ya.
Kara borsayı ilk bulan adam.
Adidas yardım.
<laughs>
Bekir burada mı Bekir abi? Ben Bekir'e yazacağım amına koyayım durun siz.
Adidas'tan Mehmet sponsorlu.
<laughs> Bekir mi Adidas'a bir yaz bakalım ya.
Abi Adidas chatte mi? İzliyorlardır kesin. Bence.
Buradayım.
İzliyor.
Bekir. Ben Adidas'a girdim. Yanlış anlaşılmasın. Chat'tekiler benim ürünü çaldı.
Tıkladım.
Bana göndersinler.
<laughs> Bekir diyor bu ne diyor gene amına koyayım.
Nokta. Attım amına koyayım, bekleyin siz.
Yanlış anlaşılmasın.
Bana göndersinler abi. Ben istiyorum bunu ya. Amına koyayım aklıma soktu iki dakika. Sikeceğim yayın mayını unuttuk ya. Niye atıyorsunuz oğlum böyle şeyleri?
Bu ne abi?
Beyler toplanın.
Eray'ı as bitir ya.
Ee, Jurox as. Cyber güven bana.
Bir şey diyeceğim. Bu çocukları kendine oy versin.
<laughs> Bunu, o nasıl bir... Biz de on altı kişi olmadan oynamıyoruz.
Ananı avradını ya. Biz dört kişi niye Among Us oynuyoruz? O da ayrı bir mevzu da. Aleykümselam kanka.
Aleykümselam.
Oğlum bu bende var var bu, bu tarzda bende. Var var. Merhaba, ben Adidas yetkilisi Godzier. Öncelikle yayında ya siktir git, Adidas'ın yetkilisi Godzier mı amına koyayım? Nick'le mi geliyor adam ya?
Lan be. <laughs> Lan belki o oğlum, belki adam o gerçekten.
Ya hadi oradan ya.
Bak,
Godzier diye mi geliyor
Lan
pro...
amına koyayım?
gerçekse adamı şu an siktir git dedin, anladın mı?
Hadi lan amına koyayım. Öyle bir
Kanka adam profilinde Roblox var.
Siktir git amına koyayım ya.
E tamam kanka o zaman. Al işte kandırıkçı ya. Allah Allah. Order kuyumculuk mu?
Baba Adidas çalışan Roblox oynuyoruz mu?
O ne ya?
Kuyumculuk niye sığmamış?
Twitter'ı beğenmedim. Şakalar da çok klasik beyler, ben söyleyeyim. Öyle olmaz. Öyle olmaz. Kendinize çeki düzen verin. Canını sıkmayın. E bu ne abi? İzleyecek video yok amına koyayım yine chat.
Sen niye Sercan'ın Endonezyalı kızla olan videosunu izliyordun lan?
He! Abi o video bizim için önemli bir yeri var.
Anısı var.
Tamam beyler, benim ürünüm geliyor.
Vay be, bu kadar mı bu?
Şimdi ben buraya Instagram grubuna bu chat'teki lavuklara anlık atın dedim. Bilin bakalım yine ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Kızlar bir kalay kaldı büyük ihtimalle.
Sadece kadınlar like alıyor grupta.
Oo.